Merhaba arkadaşlar, ben Mevlüt. Keşif Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 10 uzaylı varlık tipinden bahsedeceğiz. Uzaylı deyince hemen o küçük yeşil varlıklar aklınıza gelmesin. Bu sonsuz evrende bakalım hangi tip varlıklar varmış, hep beraber izliyoruz. Pleiadesliler. Pleiadesler, dünyamızdan 400 ışık yılı uzaklıkta bulunan ve 7 kardeşler olarak da anılan Pleiades takım yıldızındaki Erra gezegeninden gelmektedirler. Bu varlıklar fiziksel görünüş itibariyle insan ırkına benzemektedirler. Tam bir insan görünümünde olan Pleiadesler genelde sarışın olmakla beraber bazıları koyu renk saçlıdır. Gözleri genelde açık mavi ya da açık kahverengidir. Pleiadesler arasında yaklaşık 1.50 santim boylarında çok narin yapılı varlıklar olduğu gibi 2 metre boyunda olanlar da bulunmaktadır. Bazıları kızıl saçlı ve açık tenlidir. Siriuslular. Dünyamızdan 8 ışık yılı uzaklıkta bulunan ve köpek yıldızı olarak da bilinen Sirius, ileri bilince açılan boyutlar arası bir kapı niteliğindedir. Siriuslar teknolojik ve spiritüel açıdan bizden oldukça ileridedir. Siriuslar, Pleiadeslere göre daha koyu renkli bir tene sahiptirler. Ten renkleri açık kahverengiden çok koyu kahverengiye varan bir çeşitlilik göstermektedir. Çarpıcı bir göz yapısına sahiptirler. Gözleri büyüktür ve hafifçe kesişmektedir. Siriusların bazıları insana hiç de benzemeyen varlıklardır. Daha çok böcek ve sürüngenleri andırırlar. Bunlar insan gibi memeli yaratıklar olmalarına rağmen farklı bir görünüşe sahiptirler. Andromedalılar. Spiritüel varlıklar olan Andromedalılar, Andromeda galaksisinden gelen çok eski meleğimsi bir ırktır. Bu varlıklar Pleiadeslerin ve tüm insan evriminin liderleridir. Aynı zamanda tamamen farklı bir evrim kolu olan ve hem suda hem de karada yaşayabilen ırklarını da yönetmektedirler. Zeta Retikuleliler. Bu insan benzeri varlıklar, Retikulum adını verdiğimiz Güney takım yıldızlarındaki Zeta 1 ve Zeta 2 ikiz yıldızlarından gelmektedirler. Zeta Retikuliler 1 metre 1,5 metre boyundadırlar. Genelde zayıf görünümlü, vücutlarına oranla büyük kafalı ve saçsızdırlar. Maviler. Maviler de Nordikler gibi hangi yıldızdan geldiklerini açıklayamamaktadırlar. Kısa boylu varlıklardır ve yarı saydam mavisi bir tenleri vardır. Gözleri büyüktür ve badem biçimindedir. Oldukça spiritüel varlıklardır ve her insanın kendi yolunu takip etmesi gerektiğine inanırlar.
Vegalar. Vegalar, dünyadan yaklaşık 26 ışık yılı uzaklıkta bulunan Lira takım yıldızındaki en parlak yıldız olan Vega'dan gelmektedirler. Bu varlıklar 1.80-2.10 santim boylarındadır. Vegaların temel saç renkleri siyahtır. Fakat aralarında koyu kahverengi saçlar da bulunmaktadır. Bazı vegaların ise çok az saçı vardır ya da hiç saçı yoktur. İlk sınıftaki vegalar insan benzeri varlıklardır. Oldukça çarpıcı gözleri vardır. Fakat zetalardan farklı olarak göz kapakları mevcuttur. İkinci tür vegalarsa insana benzememektedirler. Böcek ve sürüngenleri andıran bir görünümleri vardır. Bu sınıftaki vegaların saç renkleri genellikle yeşilimsidir. Derilerinde ve kanlarında bulunan bakır vücutlarına yeşil bir renk vermektedir. Arcturuslular. Botes takım yıldızındaki kırmızı dev yıldız Arcturus, dünyadan yaklaşık 36 ışık yılı uzaklıkta bulunmaktadır ve olağanüstü parlaklığı sayesinde Mart-Kasım ayları arasında kuzey yarımküreden görülebilmektedir. Arcturus uygarlığı galaksimiz içindeki en gelişmiş uygarlıklardan biridir. Norkitler. Norkitler geldikleri yıldız sistemini hiçbir zaman açıklamamışlardır. Oldukça güzel görünümlü varlıklardır. Sarı saçlıdırlar. Bu yüzden çoğu kez sarışınlar olarak adlandırılırlar. Gözleri koyu mavi renktedir. Boyları 1.50-1.80 santim arasında değişmektedir. Norkitler dünyadaki sorunları çözmek için uğraşmaktadırlar. Kendilerine değil de başkalarına odaklanan varlıklarla çalışmayı tercih ederler. Evet arkadaşlar, uzaylı varlık tipleriyle ilgili bilgiler bu şekilde. Diğer videolarımızdan da anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.